Yazsın nihai.
Nihai, ondan sonra cari kartlar dedim. Ondan sonra ekle dedim.
Aynen öyle.
Ha. Ondan sonra
Yaz oraya.
infa dedim.
Aynen.
İnfa dedim. Ondan sonra in.
Uzun uzun yazarsın. İnfa, e, mühendislik, L T D, Ş T'yi yazdın.
Tabii tabii. Ha. Ha.
Tamam mı? Şurada ili seçtin.
Şu an.
Şanlıurfa. Tamam mı? İlçe, aynen.
Enter'e basacağım.
İlçeye tıkladın.
Karaköprü.
Orada Karaköprü zaten. Çift tıkla, çift tıkla, aynen.
Şöyle. Evet. Tamam.
Buraya da me Kara merkez yazmışsın. Mer Karaköprü de yazabilirsin.
Bura.
Ben tıkla oraya merkez.
Evet, merkez.
Şey Urfa yazdım. Ben sıkıntı yok. Tamam mı?
Şanlıurfa. Tamam.
Şanlıurfa.
Tamam.
Vergi dairesine geldim.
Buraya mı buraya mı?
Şuraya vergi dairesi.
He.
Yaz şehitlik. Şehitlik.
Şehitlik. Vergi.
Ve vergi numarasına gel.
Burası da mı yanındaki hemen?
Vergi numarası aynen. Ben sana şimdi bir vergi numarasını söyleyeceğim. Bunu gireceksin, gerçek işlem yapacağız. Ee, yaz abi oraya dört yüz doğruya bastım. Bir dakika ben bunu şey yapayım. Dolduruyor. Yani maksat gerçek bir işlem yaparım sonra şey olmaz. Heh, tamam. dört yüz yetmiş dört sıfır doksan bir altmış beş otuz altı otuz altı otuz üç değil otuz altı.
otuz altı tamam mı?
Tamam bak bir dakika. Burayı da yazarsın böyle uzun uzun yazman lazım. İnfa mühendislik, tamam mı? L T D Ş T, tamam mı? Yani şirketin adı oluyor burası, tamam mı?
Tamam.
Kaydet dedim bunu. Bitti mi? Şimdi tanımladık.
Bu kapattı.
Şimdi normalde bu şekilde tanımladın. Mesela gel masaya. Masa otuza gir. Bir tane su ekledin.
Bir su ekledim.
Tamam. Seç burada nihai tüketiciden.
Ondan sonra infayı
İnfa mühendislik. Şu sonda tanıttığımızda büyük ihtimalle bu.
tamam.
Şimdi nakite bas. Anladın mı? Bu şekilde.
Tamam.
Tabi burada e arşiv yazıyor da burada e fatura yazar büyük ihtimalle onun için.
Yani bakın direkt nihai tüketiciye geçti. Ama biz o zaman yaptığımızda direkt nihai tüketiciye geçmedi.
Şimdi nakit veya krediye basarsın. Çekim yaptıktan sonra otomatik nihai tüketiciye geçer.
Ha, tamam.
Tamam.